Dün Malatya'da bulunan Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül'ün konuk olduğu gündem özel programımız reyting ve sosyal medya takip rekorları kırdı.
Dün Malatya'da bulunan Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül önemli açıklamalarda bulundu. Malatya Vuslat T V ekranlarında yayınlanan Gündem Özel programında haber müdürümüz Necdet Akboğa'nın konuğu olan Mustafa Sarıgül, Malatya'ya olan hayranlığından bahsetti.
Türkiye'de gelmiş geçmiş en önemli belediye başkanlarından bir tanesidir. Ben bunu burada söylemedim. C N N Türk'te de söyledim, N T V'de de söyledim, Haber Global'da da söyledim. Malatya'dayım diye konuşmuyorum. Bir belediye başkanına ben şöyle bakarım. O belediye başkanı evet bir siyasi partiden gelir, bir siyasi partiden seçilir. Ama yaptığı hizmetlerle bütün yurttaşları kucaklar mı, parti ayrımı yapar mı? Yapmaz. Ben yıllarca parti ayrımı yapmadım. Bana gelen vatandaşa belediyeme hangi partiye oy verdin diye sormadım. Nasıl sana yardımcı olurum diye sordum. Malatya Belediye Başkanı Selahattin Bey'i de bir Mustafa Sarıgül ölçeğinde görüyorum. Yerel yönetimlerde Şişli modelini nasıl planladıysam Malatya'da da aynı modelin planlandığını görüyorum.
Programa başlarken programa ve televizyonumuza övgü ve beğenileri dikkat çekti.
Bugüne kadar <clears throat> ulusal kanallarda, yerel kanallarda sayısız programlara katıldım. Milletvekilliğim döneminde, belediye başkanlığım döneminde sayısız programlara katıldım. Ama sevgili Necdet Akboğa kardeşim, böyle bir girişi, böyle bir güzelliği ben gerçekten görmedim. Bu nasıl bir giriş, bu nasıl bir güzellik? Özellikle böyle o şiiri okumanız nasıl bir hadise? Ve beni şu anda kontrpiyede bıraktınız. Nasıl giriş yapacağım? Bütün konuşma formatım, konuşma konsantrasyonumu aldınız götürdünüz.
Yer yer Necdet Akboğa'nın zor sorularına rahatlıkla cevap verirken bazen de tansiyon yükseldi.
Ben size oy verdim, sevdim, size oyumu verdim. Fakat yarın siz belli oydan sonra gücü aldınız ve benim sevmediğim, sizin özgür, benim özgürlüğüme karşı çıkan ya da farklı fikirde olan gidip bir ittifaka katıldınız. Bununla milletvekili transferiyle sizin transferinizin metodu aynı değil mi?
Çok doğru, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu soruyu sorar sorarken son derece haklısınız ama bir siyasi olarak bu soruya cevap vermekte de son derece üzgünüm. Çünkü siyasette maalesef böyle bir şey var. Sizin e, Necdet Beyciğim bu sorduğunuz soru demek ki vatandaşın siyaset adamına güveni yok. İşte biz o güveni sağlamak için varız. Biz buradan aldığımız oyla öbür tarafa gitmek için yokuz. Biz Demokratik parlamenter sistemin yararlı olduğuna inanan bir siyasi partiyiz. Biz diyoruz ki Cumhurbaşkanımız mutlaka tarafsız olmalı, partili başbakan olmalı, bağımsız da mutlaka ve mutlaka yargı olmalı.
iki bin yirmi üç seçimlerle ilgili bir projeniz ya da bir umudunuz yok.
Şöyle, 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 hayır.
Şimdi ben o bana ben seçmen olarak bana niye güven vermiyorsunuz?
Şöyle, şöyle bizim iki bin yirmi üçte tek başına umudumuz yok. Doğrudur. Biz gerçekçi bir siyasi partiyiz. Bizim iki bin yirmi üçte tek başına biz iktidar olacak doğru bir şey olur mu? Biz gerçekleri söyleyen bir siyasi partiyiz ama iki bin yirmi üç seçimlerinde biz söz ve karar sahibi olabilecek noktada oluruz. O da bu sistem olduğu için. Niye biliyor musunuz? Bu sistemde yüzde yirmi dört oyda bir, yüzde bir oyunda değeri bir. Çünkü bu sistem doğru bir sistem değil.
Siz yani TikTok'la mı kazanacaksınız? Karaoğlan dağlara yazdı.
Şöyle, onu Karaoğlan yazmadı, onu Mustafa Sarıgül yazdı. Toprak işleyenin, su kullananın, ne ezen ne ezilen, insanca, hakça düzen, Halkçı Ecevit, Başbakan Ecevit'i yazan Mustafa Sarıgül. Ben o zaman Gençlik Kolları Başkanıyım. Oralara ben Halkçı Ecevit yazarken oysa Ecevit'i değil kendi geleceğimizi yazıyorduk.
Yani şimdi birisi bizi izlerken diyecek ki neyi çözdünüz? Orada neyi hallettiniz?
Hemen söyleyeyim.
Orada Türkiye'nin Kürt sorunu mu hallettiniz? Türkiye'nin ekonomik sorunu mu hallettiniz?
Evet.
Neyi hallettiniz? Orada sanal bir alemde pembe bulutlarda yüzüyorsunuz. Gençler sizi beraber uçuruyorlar. Siz de kendinizi pembe bir dünyada zannediyorsunuz derlerse ne dersiniz?
Vallahi Necdet Beyciğim çok güzel bir program oluyor. Ben sana kurban olayım. Müthiş sorular oluyor. <laughs> Sana çok teşekkür ediyorum. Senin sağlığın sıhhatin de yerinde olduğunu görüyorum. Orada neyi hallediyoruz? Evet. Kürt sorununu orada biz çözdük. Türkiye'de unutma bir Kürt sorunu yok. Türkiye'de Kürt yurttaşlarım ve Türk yurttaşlarım kardeştir. Kalleş olan Amerika'dır. Orada biz Kürt vatandaşlarımızın sorunlarını yüzde yüz çözdük.
Bu saydıklarınız soyut, somut değil. Yani getirdiğinizde benim kapımın önündeki traktöre mazot mu koydunuz? Pütürge'deki Musto dayıya gidip de ekmek mi verdiniz? Bu söyledikleriniz hayal dünyası.
Necdet Beyciğim çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sen bizi tabii ki sağ ol iktidar görüyorsun. İktidar gördüğün için de niye çözmüyorsun diye soruyorsun.
Hah, mevzu bu.
Biz bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İktidarın kulağını çekebiliyor musunuz?
Biz şimdi, biz şimdi neyi anlatıyoruz? Biz bir muhalefet partisiyiz. Tabii haklı olarak sen beni başbakan olarak gördüğün için niye çözmüyorsun diyorsun. Merak etme, o dediğini gerçekleştireceğim. Sen bana inanıyorsun. Sen benim başbakan olacağıma inanıyorsun. Biz, <laughs> biz başbakan olduğumuz zaman bunları çok rahat bir şekilde çözeceğiz.
Kışkırtıyorsun diyorsunuz.
Ama senin sorduğun sorular nasıl bir şey biliyor musun?